Aşağı yukarı bir 150 talebe var. Ama Efendi Hazretleri talebe gönderiyor. Aşağı yukarı bu cami mescidimiz gibi, mescitten biraz daha ufak, çift ranzalı 120 talebe alabilecek kapasite hazır yataklar var. Hemen Efendi Hazretleri'nin gönderdiği talebeleri aldım, oraya yerleştirdim. 40 tane de ben kendim seçtim. Askerliğini yapmış, hafızlığını bitirmiş, aşağı yukarı talimini de bitirmek üzere olanlar, hep ya böyle 25 yaşlarında, 28 yaşlarında, 30 yaşında, 35 yaşında hafızlar var. Onları seçtim. Arapça okumak istiyor musun? Okuyacağız. Aman dediler, bize ayır. Hepsini ayırdım, oraya doldurdum. 120 talebe. Eşref amca dedim, toplantı yaptılar. Şimdi ben dedim Bozkır'da hem esnaflık yapıyordum, hem de 60 tane talebem vardı resmen Kur'an öğretmeni, maaşlı. Hepsini terk ettim, buraya okumaya geldim. Esas aslında okumaya geldim. Onun için burada dedim Çamlıca'da Süleyman Hilmi Tunahan isminde mübarek bir zat varmış. Talebe okutuyormuş. Onun talebelerinden 2-3 tane talebe alalım buraya, 3 tane talebe alalım. O hocaları, talebeleri ben deftere talebe olarak kaydedeyim. O gelen talebeler bizi okusun. Biz de mevcut talebeleri okutalım. Yedirdiğiniz ekmeğin hakkını verelim size. Talebelere verdiğiniz paraların hakkını, verdiğiniz ekmeğin hakkını ödeyelim. Adam gibi adam yetiştirelim. Hoca efendi biz dedi kanundan korkarız. Yahu mesuliyeti ben alacağım. Asarlarsa ben asacaklar. Keserlerse ben size kesecekler. Bütün vebalı, günahı ben üzerime alacağım. Siz diyeceksiniz bu şeyin, medresenin talebelerin yemeğini, içmesini, erzağını veriyoruz, ihtiyaçlarını görüyoruz ama okutma hususunda resmen Kur'an öğretmenimiz bu. Ama ne okuttuğunu bilmiyoruz. Kur'an okutuyor biliyoruz. Başka bir şey de ondan sonra söyleyeceksiniz. Eğer bir şey varsa ben bunun hakkından kendim geleceğim. Olmaz. Peki. Olmaz deyince bunlar araştırmışlar. Benim Süleyman Efendi'nin talebesi olduğumu öğrenmişler. Ondan sonra dediler, geldiler, toplandılar heyet, dernek. Dediler Hoca Efendi sen Süleyman Efendi'nin talebesi olduğunu öğrendik. Şimdi bir hafta içinde bu 120 talebeyi alıp çıkacaksın. Medreseden çıkacaksın. Ulan 3 tane, 5 tane, 10 tane olsa bir kenarlara sıkıştıracaksın. Bu 120 talebeyi ben nereye sıkıştırayım, nereye koyayım?
Çadır kuramazsın, bir yere oturtamazsın. Ta Üsküdar'dan başladım, Üsküdar, Kuzguncuk, Beylerbeyi, Çengelköy, Vaniköy, Kandilli, Bebek, ondan sonra hatta ta Rumeli Kavağı, Anadolu Kavağı, iki tarafı boğazın, iki tarafını 3 gün hiç durmamak kaydıyla dolaştım. Yani bütün deniz, o şeyler, deniz kenarlarında o büyük binalardan falan boştu. O kral, Mısır kralının kız kardeşleri falan vardı, onlara girdim. Dedim ondan sonra böyle böyle benim dedim 50-60 tane talebem var. Buradan bana bir ev verin, oraya dolduralım. Talebeler orada okusunlar, size de dua edelim. Aylık isterseniz aylık da verelim. Aman dedi oğlum, ev isteyen biraz evvel, yani bir hafta evvel gelsen şu ev boşluğu verebilirdik ama şimdi içine adam oturtturduk, çıkaramayız. Elhasıl bulamadık. En nihayet Kısıklı'nın altında Bulgurlu köy var. Belki bilirsiniz tabi, gelip geçtikte Ümraniye. O Bulgurlu köyünden aşağıda 2 kilometre, 1,5-2 kilometre orada kız kursu var, yeni yapılan. O kız kursunun 300 metre aşağısında bir bina bulduk. Yolun kenarında 300 dönüm tarlası var, çiftlik. Çiftlik eviymiş, 1,5 dönüm, yani 1,5 kat. Büyük ev, altında yarısı dolma, yarısı ev yapmış. İçi altında 2-3 tane oda var. Altı beton, üstü tahta. Neyse içerisine girmedik. Dışarıdan pencereden görüyoruz. Ondan sonra bir arkadaş da aldık yanımıza. Bunun sahibi nerede? Bunun sahibi dediler Kuzguncuk'ta. Geldim Efendi Hazretlerine, dedim efendim vaziyet böyle böyle. Oğlum hemen git dedi, o evi sahibini bul, bir pazarlık git bakalım ne yapacak, ne istiyor. Gittim, ondan sonra adamı evde buldum, selamünaleyküm, aleyküm selam. Tahir Bey. Dedim Tahir Bey, bizim dedim bir 50 tane talebem var. 100 tane, 120 desem belki kabul etmeyecek, ulan diyecek ordu gibi topladın, ne yapacaksın diye korkar ya. 50 tane talebe var dedim. Ondan sonra Kur'an-ı Kerim oku diyoruz. Bunları oraya koyacağız. Yani aylık ne istiyorsun? Yani evi tutalım. Deve evi vermem. E nasıl yapacağız? Evle tarlayı tutarsan icara, 300 dönüm tarlayla beraber evi tutarsan veririm dedi. Tuttum 300 dönüm tarlayla evi ne yapacağım ben? Çiftçilik yapacak değilim. Ben de talebe okutacağım. 300 dönüm tarlayı ben neyle süreyim? Nasıl yapalım? Yapamayız bir şey.
Ondan sonra vallahi veremeyiz dedi o. Peki ne istiyorsun dedim, evlerden 300 dönüm tarlanın icarı senede 2000 lira vereceksin dedi. Peki 51'de bu 51'in 10. 11. ayında. Ondan sonra bana dedim bir saat müsaade et. Ben bir yere kadar gidip geleceğim. Oradan geldikten sonra seninle bu hususta işi müsbet menfi bir şeye bağlarız. Tamam dedi, ben evde bekliyorum. Oradan indim, bir taksi tuttum, doğru Kısıklı'ya çıktım. Efendi Hazretleri misafirhanede oturuyor. Efendim vaziyet böyle böyle. 300 dönüm tarlası var. Tarlayla beraber evi 2000 liraya seneliğini icara vermek istiyor. İsrar ettim, bir tarlayı biz ne yapalım? Biz dedim talebe okutacağız, çiftçilikle uğraşacağız, zamanımız yok. İster yap, ister yapma. Benim arzum bu, isteğim bu. Kabul edersen böyle, kabul etmezsen evde veremem dedi. Hemen 4000 lira çıkardı mübarek, 4000 lira verdi. Git oğlum 2 senelik kontrat yap, ondan sonra acele gel. Anahtarı al, kontratı yap, imza et ya kendi üzerine, ondan sonra gel. Gittim 4 milyon, 4000 lirayı verdim. Mukaveleyi yaptık, kontratı. Birini onu aldı, birini ben aldım, anahtarı da aldım. Oradan bindim arabaya doğru Kısıklı'ya. Kısıklı'ya geldim. Efendi Hazretleri şimdi hiç durma dedi. Tekrar küçük pazara gideceğim. Küçük pazara. Küçük pazara gittim. Orada Osman Efendi diye Trabzonlu uncu var dedi. Onu bulacaksın. Tabii ben oraları karış karış biliyorum. Kantarcıların oralarda. Ondan sonra onu bulacaksın. O sana bir kamyon verecek. Bir de şoför verecek. Araba vapurunun parasını da verecek dedi. Ondan sonra o talebelerin yataklarını yüklet. Diğer talebeleri 10'ar kişi, 15'er kişi grup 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 dedi gönder dedi Kısıklı'ya. Doğru Bulgurlu'ya insinler. Tarif et dedi evin durumunu. Oraya kadar geçsinler. Peki efendim. Talebeleri 15'er kişi, 15'er kişi ondan sonra gönderdim. Orada bir 10 kişi mi 12 kişi mi bıraktım. Bütün yarım bırakıyorum zamanınızı almayın diye. Çilaneden bizi çıkardılar şeyden, medreseden, Üçbaş medresesinden bir hafta içinde çıkacağım dediler. Nereye çıkalım, nereye çıkalım? Asmalı Mescit var hemen Fatih'e giderken. O Fatih Asmalı Mescid'in imam, müezzini Bayburtluydu. Hocam dedi, beni de talebe olarak kabul edersen talebeleri dedi ben caminin mahfeline koyalım. Yani yukarıya, müezzin mahfeline. Oraya dedi yatıralım. Geçici olarak orada bir yer buluncaya kadar yatsınlar. Tamam dedim Mehmet, seni de alıyorum. Oldu 121 talebe.
İyi ama caminin havlusu yok. Bir camiye girecek kadar bir yer var. Talebe yukarıda yatır. İyi ama yemek yapacağız. Bir rahmetli oldu, nur içinde yatsın, bir avukat vardı yaşlı. O getirdi geldi bir kazan. Hani büyük kazan. Kalaylatmış içini dışını. Bu babamın, annemin bir hatırası dedi hocam. Bunu dedi size veriyorum. Bunda dedi şöyle talebelere yemek yapacaksınız. Güzel ama getirdi bir de o zaman aygaz yok vesaire yok. Gaz ocağıyla bir gaz ocağı getirdi. Şişireceksin. Ondan sonra pompalayacaksın da onunla yemek yapacaksın. Su bile ısınmaz. Nereden yapacağım fasulye? Bir fasulye koy. Akşama kadar pişmez. İmkanım var. Ne yapalım? Ondan sonra suyu koyuyoruz. Oğlum arkadaşlar bu bir darın bir bolluğu var. Bir sıkıntının bir rahmeti var. Şimdi sıkıntıya gireceğiz. Yani öyle fasulyeymiş, nohudmuş, bilmem neymiş bunları pişiremeyiz. Yalnız çorba yapacağız. Un çorbası, tarhana çorbası, bakkaldan ne varsa onu alacağız. Sana yağıyla, bir yağıyla, bir teneke alalım. Ondan sonra onunla bu işi yaparız. İyi ya, yağını eritiyor, suyunu koyuyorlar. Bir saat, 2 saat bekliyorsun, bir su kaynamıyor. Altında çünkü koskoca kazanı kaynatır mı? Düşünün bakın, talebe 120 talebe, 30, 35, 40 yaşında talebe var. En küçük talebe de 15-18 yaşlarında. Hep okuma aşk. Yani Arapça okuyacağım, hoca olma aşkında. Her şeyini terk ediyor. Açlığa, susuzluğa, sıkıntıya hepsine boyun eğiyoruz. Orada 15 gün kadar kaldık. İşte bu dediğim çiftliğin yerini ondan sonra tuttum ben. Ama orada bayağı sıkıntı çektik. Şimdi aradan bir hafta geçti. Cemaattan ya burada bit var ya, püre var ya. Ulan şimdiye kadar bit püre yoktu yani talebe geldi diye mi oluyor bu? Talebe bitiyle püreyle mi uğraşır? Ama ne yapacaksın, adamın dilinin kemiği yok, söyler her şeyi söyler. Elhasıl oradan doldurduk Asmalı Mescid'den yatakları hepsini götürdük gittik oraya. Oraya indirdik. Bizden evvel gitmişler, kapıyı açmışlar. Ondan sonra zaten anahtarı vermiştim. Evin içlerinin her tarafını mutfağı hepsini dedim silin, süpürün, temizleyin. Ondan sonra biz gelince herkesi yerleştirelim. Hakikaten arkadaşlar temizlemişler, silmişler. Ondan sonra vardım araba kamyondan indirdik. Arkadaşları yatağa yatırdık. Bir odaya 25 kişi koydum. Bir odaya 25 kişi.
Pestil gibi. Tabi yataklar tek kişilik yatak. Ondan sonra böyle sırt sırta getirdim, ayak basacak yer kalmıyor. Ne mecburum ben. Ondan sonra o 121 talebeyi oraya yerleştirdik. Hadi bakalım. İkindin oldu. Bir de baktım ana elektriğe bakın bakalım. Elektrik var mı? Baktık elektriğin ası da yok, yesi de yok. Ne ondan sonra teşkilatı var. Teşkilatı yok, yapılmamış hiç. Hiçbir şey yok. Amanın dedik, akşam oluyor, elektrik, lamba yok, elektrik yok, karanlıkta ne yapacaksınız? Hemen koşa koşa yanım 4-5 kişi, 3-4 kişi aldım yanıma, doğru Kısıklı'ya. Efendim misafirhanedeymiş. Efendim dedim, vaziyet böyle böyle. Yani tuttuğumuz binada elektrik yok. Yavrum dedi, bakkala git de bakkaldan 5, 6, 7, 8 tane ne ihtiyacın varsa lamba al. Bir teneke de gazze al. Bir teneke gazze aldık. 8 tane lamba aldık. Yani fitili mitili içerisinde yapılmış hazır. Götürdük gittik, gazı doldurduk. Onunla işte odalar modalar her tarafı aydınlattık. Ama su, abdest alacak su yok. Ulan bakın bakalım sağa sola yani kuyu var mı vesaire var mı? Bilemedik tabi karanlığınca. Orada bir çeşme vardı yukarıda 200 metre yukarıda yolun üstünde. Su çok kıymetli bir suymuş. Oradan biz 5-6 bidon su getirttirdim. Akşam namazının abdestlerini aldık. Bir içecek kadar bir daha getirttirdik. İşte onunla kaldı. Sabahleyin kalktık. Suya bakıyoruz. Su getirmek için gene vakit yok. Güneş doğacak. Allah'tan bir teneke vardı böyle saç gibi yere sermişler. Onu bir kaldırdım, orada kuyu var. Kuyunun suyunu hemen kova bulduk. Ondan sonra ip bulduk. İple beraber ondan sonra sarkıttık. Oradan su çıkardık ama bütün 121 talebe bir abdest alacak kadar su bulduk. Ondan sonra gramı kalmadı. Evet dedik yani çocuklar felaket işimiz. Şimdi o suyu bitirdik. Ondan sonra Lütfü abiyi getirdim. Çatalca müftüsünü dedim Lütfü abi. Bak gel bakalım. Bu sıkıntı benim değil, hepimizin sıkıntısı. Gel bakalım. Şimdi mutfakta yemek yapacağız. Mutfakta teşkilat yok. Hemen gittik. 2 tane varil aldık. Kalveniz varil. Ondan sonra demir, boru şey getirttirdim. Demirci getirttirdim. Demirci ona su tesisatını bağladı. Ondan sonra koyduk. Birinde su kaynayacak, birisinde yemek yapılacak. Talaş, bışkı talaş. Biliyorsunuz değil mi? Hani sandık, Tahtakale'de sandıkçılık yapanlar var. Sandık yapan yerler var.
Bu durumlarda onların talaş oraya doluyor, bakıyor denize dökse dökemez, dökecek yer arar, biz hazır vardık. Dedi bize talaşlar, aman dedi ne kadar istersen hoca, al hoca. Ne yapacağım bunu? Talebeler yakacak, aman para da istemeyiz. Aman toplayın. Koca kamyonlar doldurduk. O müftü olanlar, yani o talaş çekenlerin hepsi müftü, vaiz. Ondan sonra bütün her taraf, Türkiye'nin her tarafına elhamdülillah dağıldılar. Yani eziyet gördük, açlık gördük, susuzluk gördük, talaşla ısındık ama yılmadık, usanmadık. Ondan sonra hepsi hoca oldu benden hariç. Onun için çocuklar, şimdi o günkü hayatı, o günkü durumu şöyle müşahede ediyorum. Şöyle bir sinema filmi gibi, şerit gibi gözümden geçiriyorum. Bugünkü şu hayata bakıyorum. Şimdiki hayat cennet. Ama bizim altımızda hasır var. Kilim bile yok. Su yok. Gittim ondan Bulgur'da demirciye, köşebentten. Ondan sonra araba yaptırdım. 4 tane teker koydurtturdum. Demir teker. Ondan sonra araba yaptırdım. 8 tane teneke koydum. Dört bir tarafına, dört bir tarafına. 2 kişi günde akşama kadar oradan su çekerler. Koca koca bari bidonları aldık, bidonları 5-6 tane. Abdest alacak yere onları doldururuz. Çocuklar abdestini alırlar. Ondan sonra bir de mutfağa koyuyoruz. Yani hep yokluk sıkıntı içerisinde. Ondan sonra niye yiyeceğiz? Efendi size bakkal gösterdi. Gittik fırından 120 tane, 121 tane ekmek aldık. 122 tane değil. Şimdi istersen iki ekmek ye. Var mı sonra? Yok değil mi? Ama askerlik gibi günde bir ekmek veriliyorum talebe. Yarısını 11'de yiyecek, yarısını da 6'da yiyecek. Ne pişerse. Pişireceğiz bir şey yok. O talaştan yaptık, ondan sonra bir de kazan var, o kazanı da koyduk. Şimdi dedim bu talaşla da Allah'ın izniyle hepsi olur dedim. Ondan sonra nere olacak? Dernek yok, cemiyet yok, kimse bilmez. Hep yük Efendi Hazretleri'nin üzerinde. Ben hani bakkalı gösterdi diye bakkalı kaldırıp gelecek değil. O zaten o hiçbir zaman olmaz. Hem talebeye de hafif olması için pişirmek. Talebe pişiriyor şimdi, aşçı var değil mi sizde? Yok, burada aşçı var, bizde aşçı da yok. Bir büyük bir küçük talebe nöbetçi yapardım. Onlar ondan sonra yemek pişirmeye, ömründe yemek pişirmemiş nöbetçi. Hocam yemek pişireceğim, nasıl pişireceğim? Oğlum nasıl pişireceğim? Ne pişireceksin? İşte tarhana çorbası. Oğlum evvela yağ at, yağ kavur.
Ondan sonra kavurduktan sonra suyu dök içerisine, su kaynasın. Ondan sonra yavaş yavaş azar azar ondan sonra 2-3 kilo, 4 kilo tarhana alırdık. O tarhanayı yavaş yavaş bir taraftan karıştıracağım, bir taraftan eriyecek. Kaynıyor ya. Ondan sonra onunla adam akıllı eriyecek. Ondan sonra bir parça da tuz atarsın. Ondan sonra kaynasın. Fakır fakır kaynadıktan sonra indireceksin, tamam. Allah ne verdiyse kaşık meydan, bir meydan sofrası yaptırdım. 25 tane talebe oturur. O meydan sofrasını asker usulü ayağını uzatacaksın. Ondan sonra kemer gibi etrafını dolacağız 25 kişi. Koca bir karavana içine tarhana çorbasını doldururdum. Ondan sonra o tarhana çorba başkası. Yediğimiz yarım ekmek. Ama işte bu eserlerin tahakkuku o günkü okuyan kardeşlerimizin ve piranımızın himmetiyle. Yani Türkiye çapında bu hale gelmesinin hikmet ve sebepleri o günkü kardeşlerimizin. Yani 10 bin talebe geçti, 7 sene, 6,5 senede 10 bin talebe elimden geçti. Yani %1 tane fire verdi. 100 kişide bir kişi. Tasavvur edin. Bütün hepsi kimisi Arapça hocası, kimisi Kur'an öğretmeni, kimisi vaiz, kimisi müftü. Bütün Anadolu'nun her tarafı. Hem de nasıl? Millet öğrendi saat 52-53 senelerinde Anadolu'dan, Rize'den, Trabzon'dan, ondan sonra Konya'dan, her taraftan öğrenmişler, Trakya'dan. Aman bize hoca, Kur'an kursu dernek başkanı yanına almış 4 kişi, aman bize bir hoca. Bizde talebeler okudular, ıshar okuyorlar, kafiye okuyorlar. Ondan sonra Metin Nur'un İza okunur falan, Kudur'u okunuyor. Şemsiye'den İsa Hoca okunuyor metinler. Onları okurken ondan sonra şimdi millet hücum etti. Hep Efendi Hazretleri oraya toplandılar. Hafız ne yapacağız oğlum bak geliyorlar. Efendim. Şimdi kardeşlerimiz ta ıshar okuyor. Avamili bitirmiş, ıshar okuyor, kafiye okuyanlar var. Şimdi ıshara kadar okuyan arkadaşlardan kaç tane var? Şöyle okutabilecek, dersi kuvvetli olanlardan kaç tane var? 30 tane, 40 tane, 50 tane. Onları seçelim. Ondan sonra isteyenlerin her birine birer hoca verelim. Gittiği yerde ondan sonra kaç tane talebe okuyacak? 20 tane, 30 tane Kur'an kursunda o talebeleri okuduğu yere kadar, ıshara kadar okutacak. Isharı bitireceksin. Isharı bitirdikten sonra geleceksin, ya haber vereceksin, ya telefon edeceksin, ya mektup yazacaksın. Biz onları alacağız.
Sizi alacağız sizin yerinize Kafiye, Molla Cami, diğer Şemsiye, diğer ondan sonra ilmi vazı, ilmi alaka vesaire ne lazımsa hepsini okutacak. İkinci bir hoca göndereceğiz, tekrar sizi kursa alacak. Hani değişme. Yani Türkiye'de bu tedrisatı böyle yürüttük. Hazretimize el ele verdik mübarek himmetiyle. Bizim bir şeyimiz yok. Bütün güç ondan geliyor da. Ama işte beraber mübarek sorar. Oğlum şöyle yapalım mı? Evladım böyle yapalım mı? Efendim yapalım. Çok uygun. Böyle yapalım. Ondan sonra grup halinde hadi bakalım götürürüz. Ondan sonra oralara göndeririz. Bir taraftan değirmen gibi. Bir taraftan gider, bir taraftan gelir. Bir taraftan Emsile binadan başlıyoruz. Bir taraftan kafiye okuyorlar. Ondan sonra o ısar okuyanların 50 tanesi gitmiş. Daha var 30-40 tane falan. Hani bu şekilde bir seferber oldu. Ama yemek yok. Tam bir hafta tarhanayla, çorbayla vakit geçerken baktım Adapazarı'ndan 60 çorba, 60 çuval patates geldi. Evet dedim, bayram yapacağız. Şimdi işimiz keke. Bol bol bayram, toplusunu pişir, kavur, ondan sonra yemeğini yap. Konyalı'nın lokantasından da kıkırdak getiriyoruz. Kıkırdağı biliyor musun? Hani yağı çekerler, eritirler, posasını tenekeye doldurur. Ondan sonra gevrek gevrek, ondan çorbanın içerisine attım, ekmeğin kaşığın ucunda birer ikişer tane gelir, kütür kütür işte onunla. Ondan sonra et niyetiyle yerdik yani. Yani ben de yerdim, talebe, hepimiz yerdik. Hepimiz talebeyiz. Düşünün. Yani o günkü hayatı, bakın yani şu anda içinde yaşamışım, yaşadığım gibi hayalimden geçiriyor. Allah'ımıza çok şükür. Bugünkü hayata bakın. Yani şuradaki nimet acaba evimizde var mı? Hangimizin evinde var? Allah'a çok şükür kaloriferi var. Ondan sonra ne bileyim her şey istediğin her nimet var burada. Çocuklar, bilmem ben ve benden benim mahiyetimde okuyan talebeler, hocalar dua ederken Ya Rabbi ben şahsen hukuki ibadet. Eğer onlar bize hizmet etmeselerdi, onlar bize, bu Müslümanlar bize yardım etmeselerdi biz okuyamazdık. Hazretimizin de ona gücü yok. Ama Piranın himmetiyle, hatta 954'te birini bırakır birine gidiyoruz. 954'te 300 talebe oldu. Tekamül kursu yapıyor. O sırada patatesle soğan 15 kuruş 20 kuruş kilosu. Ama o arada bilmem ben farkında değilim yani öyle patates soğan aldım yok. Mübarek Efendi Hazretleri Kemal abimiz söyledi rahmetli, kim söylediyse patatesle soğan 10 liraya çıkmış.
Evladım dedi, hafız patatesle soğan dedi, acı soğan bile 10 liraya çıkmış dedi. Bir taraftan da inşaat yapıyoruz. Biliyorsunuz dükkanları değil mi? Hazretin dükkanları çarşıda. O dükkanları, o binayı biz kendimiz yaptık. Ben baş usta benim. Kalfamız ondan sonra Çatalca müftüsü kalfamız. Bir de İzmitli vardı Hüseyin Efendi. İki tane kalfa vardı. Ondan sonra dört çift, ondan sonra usta vardı. Hep talebe. Amele deve kervan gibi. Bir beton dökeceğimiz zaman 40 tane talebe gelirdi. Bir kuyruk yapardık. Bir teneke buradan alır sana veririm, sen ona verirsin. Bir de bakmışsın uçmuş gitmiş. Ondan sonra koca binanın şeyini 3-4 saatin içerisinde atar geçer gider. Ama elhamdülillah iman gücü. Bir taraftan talebe, bir taraftan inşaat. Mübarek Efendi Hazretleri, hafız evladım dedi, acı soğan bile 10 liraya çıkmış dedi. Öyle deyince 9. ayın 10'u veya 15'iydi. Yani Ağustos, Eylül. Eylül'ün 10'u 15'i. Dedim Efendi Hazretleri, himmetinizle müsaade edersen ben dedim tekamül kursuna iştirak etmeyeyim. Yanıma 3-4 hoca arkadaş alayım. Bozkır ve Seydişehir havalesinden 15 gün içinde sizin duanız hürmetine inşallah 10 ton erzak getiririm. İnanın ya koltuğundan kalktı, ayağa kalktı. Hemen anında çıkardı bana 100 lira mı 150 lira mı para verdi, yol parası. Hafız evladım hiç durma, hemen gitti. Kim alacaksan al. Dedim burada almayan, çünkü tekamül kursu yapılacak. Burada talebeler taksim ettik. Kimler okutacak, kimler yapacak tespitini yaptık. Burayı bozmayalım. Fazıl Temizerler dedim. Kütahya'ya gitti. Annesi hasta diye gitti. O iştirak etmedi. Kütahya'dan onu alayım. Oradan Konya'ya gideceğim. Konya'daki kurstaki hocalardan bir iki kişi, bir veya iki kişi de oradan alayım. Bozkır'da bu işi halleder geliriz. Elini öptüm. Parayı verdim. Yalnız 40'lar, 7'ler, 3'ler, 3 yere adam koy dedi. Başkan koy. Sen gelinceye kadar onlar idare etsinler. Hemen gittim bir başkan koydum. Üçüne de ben dedim Bozkır'a gidiyorum. Müftülükten veya sağdan soldan beni arayan olursa emniyetten falan, babası ağır hasta olmuş, telefon telgraf geldi, acele Konya'ya gitti dersiniz dedi. Ben oradan rapor alırım. Ondan sonra tabi apar topar hemen gittim. Oradan Kütahya'dan Fazıl'ı aldım. Konya'dan da 2 tane aldım. 4 kişi. Bozkır'a gittik. Bozkır'da bir gece bizim evde yattık. Ondan sonra sabahleyin oldu. Babam yani illa bir gün daha kalın. Yok dedik baba, bizim zamanımız yok. Hemen gideceğiz. Ondan sonra bizim Bozkır'ın köylerine bir giriştik. Ama köye varıyoruz, köyde millet kimse yok.